Hepinize selam arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün yine bir eğitim videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biraz kısa bir video olacak ama güzel bir yararlı video olacağını düşünüyorum. Mesela kendinizi çekiyorsunuz. Arka planda kötü bir şey durmuştur. Ne bileyim, bir adam geçmiştir. Kötü bir şekilde duruyordur falan. Öyle şeyler çok oluyor. Onu silmek isterseniz nasıl yapacaksınız bunu göstereceğim. Adobe Photoshop'tan yapacağız. Bunu aslında telefondan da yapılıyor arkadaşlar. Ben bugün bilgisayarda Adobe Photoshop'tan nasıl yapabileceksiniz size bunu göstereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla eğitim videosu için. Neyse, o zaman hemen videomuza uçalım arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hadi. Evet, resmimizi buraya koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada aslında resim güzel. Ben sadece <clears throat> videoda gösteriyorum. Benim yaptıklarımı uygulayarak siz de bozuk, yani bozulmuş bir fotoğrafınızda yapabilirsiniz. Mesela arka planınızda kötü bir şey durmuştur. Onu kaldırabilirsiniz benim yaptıklarımı uygulayarak. Ben şimdi burada bu adamı kaldıracağım arkadaşlar. Aslında güzel bir fotoğraf ama ben sadece nasıl yapıldığını göstereceğim size. Şimdi ilk önce ne yapacağız? Çok basit arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şurada klonlama damga aracı var arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Şu şekildeki olan şeyi alıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunu alıyorsunuz. Daha sonra fotoğrafta ilk önce şuraya getiriyorum ben. Daha sonra alta basılı tutuyorum. Alta basılı tutuyorum arkadaşlar. Burayı seçti gördüğünüz gibi. Şimdi adamı sildiğimde şu tarafı gösterecek. Şöyle hemen göstereyim. Basılı tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın ben şimdi şurayı seçiyorum. Alta basılı tutuyorum. Burayı seçti. Artık adamın burasına getirdiğimde orayı silecek. Şimdi basılı tutuyorum. Olsunla. Şuradan alta basılı tuttuğumda adam o tarafını silecek. Gördünüz mü? Şu üstü tam yapamadık, kafa kısmını. <laughs> Neyse, tekrar seçtik. Umarım mantığını anlamışsınızdır arkadaşlar. Mesela şuraya geliyorsunuz. Şu tarafa geliyorsunuz diyelim. Buradaki yere alta basılı tuttuğunuzda adamın o yerini sildiğinizde o tarafın rengini adama verecek. Şu an adama en yakın olan kısmı ben yaptım. Çok belli olmasın diye. Ellerini de aynı şekilde yapıyoruz. Tekrar alta basılı tutuyorum. Bazen bozuluyor çünkü. Gördüğünüz gibi adamın her tarafını böyle siliyoruz. Gördünüz mü? Aynı diğer tarafların rengini aldı. Tamamdır. Şimdi sol taraftaki rengi almasını istiyoruz. Buradan tekrar alta basılı tutuyorum. Eline getirip basılı tutmuyorum. Şu tarafta. Adama en yakın olan kısmı getirip altı basılı tutuyorum. Sonra eline getiriyorum. Yavaş yavaş. Çok hızlı gitmeyin çünkü fotoğraf bozulabilir. Adam siliniyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş. Tekrar altı basılı tutuyorum. Ya, gidiyor çünkü. Tek bir dakika pardon. Heh.
Şu tarafa alıyorum. Siliyorum. Bakın sol taraftakiyle aynı rengi alıyor. Çünkü ona en yakın olan kısmı seçip alta basılı tutuyorum. O rengi taşıyorum. Buraya taşıyorum. Gördünüz mü? Adam yavaş yavaş siliniyor. Tekrar. Gördünüz mü? Çok basit. Evet, adamın üst tarafını böyle sildik. Gördüğünüz gibi çok iyi yapamadık. Hala şurada belli diyor yani. Çok karışık oldu. Ben burada sadece gösteriyorum. Siz daha çok önem vererek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada adamın diğer bir tarafı var. Oraya aynısını yapmayacağız. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Ne denilirdi buna? Arpa mı ne? <laughs> Yanlış söylüyorsam düzeltin yorumlarda. Gerçekten adını unuttum. Bilmiyordum ama biliyordum onları. Neyse, konuyu şey yapmayalım. Şimdi bu adamın alt kısmı bu tarafta gördüğünüz gibi. Şimdi bu tarafa getiriyorum yuvarlak şeyi. Alta basılı tutuyorum. O tarafın rengini alıyor. Adamı o tarafı şey yapıyorum. Bakın. Gördünüz mü? O tarafta kapatıyorum. Tekrar alta basılı tutuyorum. Bazen bozulabiliyor çünkü. Gördünüz mü? Adamın o tarafını full böyle siliyorum.
Her tarafı. Altı basılı tuttum ve değiştirdim. Gördünüz mü? Üst taraf biraz şey oldu. Orayı şununla kapatacağız.
Şöyle şöyle, evet. Bakın çok iyi olmadı ama adamı kaldırdık arkadaşlar. Bir de bunun telefon şeyi vardı. Adı neydi onun, unuttum ya. Steam Loop muydu neydi, öyle bir şeydi. Yanlıştır büyük ihtimalle. Ben hiç yani öyle değildi. Öyle bir şeydi. Şu an dilimin ucunda söyleyemiyorum. Telefonla da oluyordu. Telefonla da çok iyi oluyordu. Ama siz daha çok önem vererek yapabilirsiniz. Ben burada sadece gösterdim. Yani basit bir şekilde böyle adamı kaldırdık gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde adamı kaldırdık. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle eğitim videosu istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olursanız devamı gelir ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtirseniz hem yorumlarda görürüm ve devamı gelir arkadaşlar. Ne bileyim, farklı eğitim videoları yapabiliriz. Oyun, kapak resmi falan şimdi söylemiyorum ama böyle güzel yapabiliriz arkadaşlar. Bence güzel olur bence. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada bana şapka hiç yakışmıyor ya. Neyse.